Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle. Çok acıyor ya. Of. Of.
Kız şu çiçeklere bak ya. Kaç aydır bunun suyunu değiştirmiyorum. Ay şunun yapraklarına bak, kurumuş, hep kesmem lazım. Bunları yenilemem lazım. Bak bu yastıklar. Kaç kere söyledim ben bu yastıkları kıçınızın altında böyle yuvarlamayın diye. Alacaksınız şöyle düzgünce koyacaksınız. Heh. Ay kim geldi bu saatte acaba ya? Ayten mi geldi? O Ayten işte. Onun işi vardır şimdi. Kim geldi ya? Ay hayırdır inşallah. Geldim geldim, bir patlatmayın şu kapıyı ya.
Hadi. Ay.
Kim acaba böyle ya? Oğlum ne işin var senin burada? Seni okulda olman lazım şu an.
Anne bilmiyorum, şuram çok kötü ağrıyordu. Ben de izin aldım okuldan, geldim işte.
Aa, kuzum benim kuzum. Gel geç içeri bakayım. Geç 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 geç.
Ay.
Gel gel.
Ay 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 ay.
Anlat oğlum bakayım. Niye okuldan bu kadar erken geldin?
Anne şu sağ tarafım çok ağrıyor.
Neren ağrıyor?
Bilmiyorum niye. Vallahi çok ağrıyor.
Ay başıma gelen ne yapacağım ben şimdi?
Bir ambulans mı çağırsak ha?
Ne ambulansı be oğlum? Aa, ben temizliğe daha yeni başladım, Allah Allah. Her yer pislik içine şu an evin. Tabii her şey sizin sayenizde. Ambulans ambulans olmaz.
Anne ne yapacağız o zaman?
Ben boşuna mı o kadar veterinerlik okudum ya? Allah Allah. Baban kaç yıldır böyle hasta hasta eve geliyor. O da ambulans ambulans diyor bana. Ben diyorum ben kendim sana bakarım. Ve kaç yıldır bak sapasağlam geziyor. Gel ben bakacağım sana. Gel.
Tamam hadi gel.
Gel. Gel oğlum bakayım gel. Geç şöyle bakayım geç. Şu yastığı da şöyle koyalım.
Ay çok ağrıyor anne ya.
Gel uzan buraya bak. Hemen iyileştireceğim seni hemen. Hadi hadi.
Oh.
Gel bakayım buraya.
Ay anne ay.
Gel. Buraya bastırınca ağrıyor mu?
Yok anne ağrımıyor.
Ağrımıyor. Buraya?
Yok orası da ağrımıyor.
Peki buraya?
Oh evet evet burası ağrıyor anne, burası ağrıyor.
Ağrıyor mu? Ağrıyor.
Uf.
Ay benim oğlumun apendisi patlamış. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Apendisit mi?
Nurullah aramam lazım.
Apendisit ne anne ya?
Nurullah.
Anne babamı ara, babamı.
Nerede bu Nurullah?
Ah.
Kim arıyor ya? Hatun ne istiyorsun benden?
Aç artık adam ya, aç. Neredesin yine?
Alo.
Nurullah, kaç saattir ben seni arıyorum, niye açmıyorsun? Neredesin sen yine? He? Neredesin?
Ne istiyorsun? Çalışıyorum işte.
Neyse, onu sonra konuşacağım seninle. Hemen eve gel. Oğlunun apendisi patladı.
Ne oldu?
Hemen gel eve.
Nasıl? Geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen hemen hemen.
Hadi, hadi. Adamın hiçbir şey umurunda değil, hiçbir şey. Geliyor oğlum, baban geliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım? Öf anne. Babam nerede kaldı ya? Ambulans mı çağırsak? Yok oğlum, ne ambulansı ya, Allah Allah. Şu evin halini görmüyor musun? Rezil mi olacağız cümle aleme ya? Ay bu çocuğun ateşi de çıkıyor artık. Ne yapacağım ben bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Gel şöyle şununla soğutalım biraz ha. Ay çocuk yanıyor, yanıyor, çocuk yanıyor.
Oğlum. Ne oldu?
Gel Nurullah gel, bastır bastır.
Nereye bastırayım hatun?
Gel bak bir şu çocuğa.
Çekil. Çekil bakayım. Çekil. Çekil. Ne oldu oğlum ben?
Baba kurtar beni lütfen ya. Bak ben anneme söylüyorum ambulans çağıralım, annem hayır diyor baba.
Tamam tamam oğlum, kurtaracağım seni.
Ay.
Neren ağrıyor? Neren? Şöyle bastırdığımda ağrıyor mu?
Yok.
Allah Allah. Şöyle bastırdığımda ağrıyor mu?
Yok.
Peki ya şöyle bastırdığımda?
Ay ağrıyor ağrıyor.
Aa, ağrıyor mu?
Ağrıyor evet. Aa.
Abo! Hatun bu kalçasını kırmış ya.
Kalçasını mı kırmış?
Ben annemi arayacağım. Annem de kalçasını kırmıştı. O daha iyi bilir.
Ay doğru, evet, kalçasını kırmışsın. Ara hemen, çabuk ara. Ara hemen ara.
Evet ara ara baba ara.
Arayacağım oğlum, arayacağım kuzum, arayacağım, arayacağım.
Babaanneni ara.
Heh.
Biri arıyor değil mi valla? Alo.
Alo. Heh, anne.
Ha dinliyorum oğlum.
Anne, sen kalçanı kırmıştın, hatırlıyor musun?
Evet kalçamı kırmıştım, ne oldu ki?
Mecettin de kalçasını kırmış ya.
Abo, Mecettin'den mi kalçasını kırmış?
Evet, evet. Çabuk eve gel lütfen.
Hemen geliyorum hemen hemen. Gel babaanne gel. Geliyorum babaannen kurban olur sana, geliyorum ben kurban geliyorum. Dur geliyorum.
Tamam geliyor, geliyor kuzum benim. Geliyor, geliyor. Dayan, dayan. Aa, bunu ambulans mı çağırsak hatun ya?
Evet evet evet.
Bak beni delirtmeyin. Ev dağınık diyorum, anlamıyor musunuz? Bak annen gelecek şimdi. Her şey çok güzel olacak. Annen iyileştirecek oğlunu.
Tamam, tamam kuzum, tamam. Sen sakin ol, sakin ol. Şimdi halledeceğim, halledeceğim. Şimdi babaannen gelecek, halledecek her şeyi, tamam mı?
Oğlum bak sen merak etme. Babaannen gelecek, iyileştirecek şimdi seni.
Tamam.
Kuzum benim. Annen kurban olur sana. Hadi.
He, geliyorum. Geldim geldim.
Babaanne kurtar beni babaanne.
Geldim babaannesi kurban olur geldim he. Torunum ne oldu sana? Gel bakalım he. Gel bakalım. Şöyle yapınca ağrıyor mu torunum?
Yok babaanne yok, orası ağrımıyor.
Yok. Böyle yapınca ağrıyor mu?
Yok burası da ağrımıyor.
Peki böyle yapınca ağrıyor mu?
Ah evet evet evet, burası ağrıyor, burası ağrıyor.
Abo, bunun göbek deliği düşmüş.
Göbek deliği mi düşmüş?
Ay göbek deliği mi düşmüş?
Ya ne oluyor Allah aşkına, ne oluyor ya?
Ay benim başıma gelenler. Sen merak etme torunum. İyileştireceğim seni he.
Ambulans çağıralım lütfen bakın.
Şimdi dedenin ruhunu çağıracağım. Hemen ayağa kalkarsın he.
Dedemin ruhu mu? Babaanne ruhu mu? Sen bilirsin ama neyse hadi hadi.
Bakın ben şimdi bunun çözümünü bilirim he. Gelin sen bana hemen gidiyorsun bakkasın şu lambasını getiriyorsun he.
Tamam anne, hemen getiriyorum. Hemen dur.
Nurullah oğlum ben de köyden birkaç kuru ot getirmiştim.
Hı hı.
Sen de bana onu getiresin he.
Otlar. Şu sakla diye verdiğin otlar.
Hadi hadi.
Tamam getiriyorum, hemen getiriyorum.
İyi olacaksın torunum, iyi olacaksın merak etme. Şimdi dedenin ruhu gelecek seni iyileştirecek ya.
Hadi bir de rahmetliden soralım hadi.
Vakkas duy beni Vakkas. Vakkas sesimi duy.
Babaanne ne yapıyorsun?
Sus dedim sana.
Ama korkuyorum ben biraz babaanne ya. İyi olacak tamam.
Bari burada beni rahat bırakın ha.
Vakkas.
Dede.
Vakkas.
Torunum ne oldu sana?
Dede. Dede kurtar beni dede. Vakkas.
Ambulans çağırın lan gerizekalılar.
Ya ben de söylemiştim işte ya. 2 saattir biri kalçasını diyor, biri göbek deliği diyor, biri ne bileyim ne diyor, antispistidit diyor ya. Hadi ya. Ambulans çağırsanız hemen gerizekalılar.
Hadi çağırın şu ambulansı ya, Allah Allah.
Allah Allah. Hadi. Eyvallah dedem, mekanın cennet olsun eyvallah.
Uzak dur torunum bunlardan.